Aa, bu evin kapısı neden açık ya? Bakayım içeride birileri var mı? Hmm, bir bakayım burası neresiymiş? Ay, burası mutfak. Mutfağa bakayım, masanın üstünde bir şeyler var mı acaba, bir bakayım. Bir bakayım, karnım da acıktı gibi ama bir şeyler varsa yerim. Oradaki masaya bir bakayım. Hmm, hiçbir şey yok masada. Aa, içeriden bir çocuk sesi geliyor. Bir bakayım. Şuradan geliyor galiba. Aa, burada bir çocuk var. Sanırım topla oynuyor. Ay, ben de topla oynamayı çok severim. Ama beni görmemesi lazım. Ben en iyisi mutfaktaki masanın altına saklanayım.
Asya. Ne yapıyorsun anneciğim?
Ben top oynuyorum.
Aha, top mu oynuyordun anneciğim? Anneciğim ben bir ses duydum ya. Bir kedi sesi duydum. Sen de duydun mu?
Evet.
Sen de mi duydun?
Aa.
Acaba binanın içinden mi geliyor, evden mi geliyor yoksa acaba dedim televizyondan mı geliyor ama televizyon da kapalı. Nereden geliyor bu ses anneciğim? Bir bakalım mı? Araştıralım mı bir evi bir bakalım. Bir acaba kapıdan yanlışlıkla kedi falan mı girdi anneciğim? Hadi gel bir bakalım anneciğim. Gel anneciğim bir oturma odasına bir bakalım aşkım. Hadi bakalım mı anneciğim?
Evet.
Oyuncakların oraları falan yok. Şu masanın altında da yok. Acaba kanepenin altına var mı anneciğim? Bir baksana sen, eğilip bir bakar mısın? Var mı?
Hayır yok.
Yok mu? Gel bakalım bir de odaya bakalım aşkım. Anneciğim gel önce bir yatak odasına bakalım. Gerçi buranın da kapısını ben kapatmıştım ama havalansın diye.
Aa, burası da boş.
Burada da yok değil mi anneciğim? Yatakların altına falan bir bakar mısın aşkım? Ben de şöyle bir şeyin altına arkasına bakayım.
Hayır, bunun altında da yok.
Burada da yok. Aa, gel bakalım anneciğim. Sen de burada oynuyordun. Burada da yoktur o zaman değil mi? Sen gördün mü?
Ama senin altında. Ben de buraya bak.
Allah Allah. Kanepelerin altına bakalım. Ama sen buradaydın. Sen burada buraya gelse görürdün anneciğim. Aa. Orada da yok aşkım. Hadi gel bir de mutfağa bakalım.
Burada da yok.
Gel bir de mutfağa bakalım. Yürü aşkım yürü. Bir de mutfağa bakalım anneciğim yürü.
Station. Aa, inanamıyorum. Buraya gelmiş.
Burada mı annem?
Evet.
İnanamıyorum. Aa, bu kedi nasıl geldi buraya? Kedicik, sen nasıl geldin buraya?
Kedi, sen nasıl geldin buraya?
Kap
Kapı açıktı, ben oradan girdim.
Aa, öyle mi? Sen binaya nasıl girdin?
Ben zaten Bu binanın içinde yaşıyorum havalar soğuk olduğu için. Baktım sizin kapınız açık, ben de bir gireyim bakayım dedim.
Kedicik sen nasıl girdin? Sen kocamansın.
Kocaman değil annem ya. Baksana annem, küçücük bir kedi bu. Oyun mu oynamak istiyorsun sen yoksa sıkıldın mı Asya gibi?
Evet, ben çok sıkıldım. Oyun oynamak istiyorum.
Aa, Asya senin gibi sıkılmış. Baksana nasıl da miyavlıyor. Tamam o zaman Asya, kediler top oynamayı çok sever. Birlikte top oynar mısınız?
Hı hı.
Tamam hadi bak Asya seninle top oynamak istiyormuş.
Ama beni tırmalamiyor. Ha, benimle tırmaladan da oyun oynuyor böyle bu.
Evet anne, böyle oyun oynar o, sadece tırmalamaz, tamam mı? İyi hadi bakalım o zaman içeri geçin. İyi hadi anneciğim geçin bakalım. Hadi kedi gel sen de gel. Ay Asya ne yapıyorsun ya? Kendini neye yere atıyorsun ya? Hadi gel kedicik.
Ben spor yapıyorum.
Spor yapıyormuş. <laughs> Bakalım hadi kedi at, sonra kedi de sana atsın, tamam mı? Hadi anneciğim at bakalım kediye, yakalayabilecek misin kedi? Ay. Asya kedi de sana attı anneciğim. Çok tatlısınız ya.
Ama Asya daha küçük topun yok mu bu ya? Bu top bana göre birazcık büyük. Ben tam bunu ittiremiyorum. Baksana gücüm yetmiyor benim. Bir baksana, ittirmeye çalışayım yine bir. Hadi bakalım. Ay yapamıyorum Asya'cığım. Daha küçük topun yok mu?
Asya'cığım kedicik oynayamıyor anneciğim. Küçük topundan getirir misin kutunun içinden?
Tamam getireceğim.
Tamam hadi getir bakalım.
Kedi sen beş dakika bekle.
Oo. <laughs>
Tamam Asya'cığım, bekliyorum. Ha, baksana bu çok büyük bir top. Ben bunu ittiremiyorum. Çok büyük bu. Tamam tamam bekliyorum.
Kedicik, benim küçük topum yok.
Ha öyle mi Asya'cığım?
Hiç almamız gerekiyor.
Al.
Yapmamız mı gerekiyor? Oo, o zaman ben başka zaman geldiğimde oynayalım, olur mu? Beni sever misin?
Ay Asya kucağına oturdu kedi, seni çok sevdi biliyor musun anneciğim? Sen sevdin mi? Leo'ya benziyor değil mi rengi?
Wow.
Çok tatlısın kedicik.
Ben onu elimle seveceğim.
Sev anneciğim. Ah, aferin benim kızıma. Taşıyorsun anneciğim, koy halıya koy, düşürme düşürme.
Kedicik ben küçük topumu bulayım da geleyim.
Tamam.
Yok kedicik.
Bulamadın mı Asya'cığım? O ne elindeki ne?
Aynen ama burası Seni kırdım bir şey olmaz.
Aa.
Aa, bir şey olmaz Asya'cığım. Neyse Asya'cığım, ben o zaman artık gideyim, tamam mı? Gideyim de biraz mama yiyeyim. Benim karnım acıktı. Sonra yine gelirim, olur mu Asya'cığım?
Yes! Şimdi bunu oynamadım.
O
Neymiş bakayım bir? Ne oynayacağız bununla?
Beş dakika bekleyin.
Asya'cığım hadi. Tamam hadi.
Bekliyorum o zaman, hadi bakalım. Bakalım bu sefer bulabilecek mi Asya'cığım? Ay çok güzelmiş ya, burası da sıcacıkmış.
Anne.
Annem.
Bakacağım.
Ay. Anneye bak.
Bakayım.
Ay kedicikmiş bu aynada ya. Zor görüyorum kendimi.
Kocaman mayın.
Koca
Zaman lazım ama onu başka zaman oynarız. Olur mu Asya'cığım? Hadi ben gidiyorum. Görüşürüz.
Asya kedicik gidiyor Asya'cığım. Kedicik gidiyor. Bay bay anneciğim.
Bay bay kedicik.
Hadi bay.
Bay bay Asya'cığım. Bay bay.